İyi günler arkadaşlar. Elektrik Devreleri Laboratuvarı bir dersimizin beşinci deneyini yapacağız. beşinci de- deneyimiz düğüm gerilimleri deneyi. Ee, şurada kenarda bizim kuracağımız devrenin beş nokta birdeki devremizin şekli gözükmekte. Devremizi inceleyecek olursak arkadaşlar R bir, R iki, R üç, R dört ve R beş olmak üzere beş tane dirençten, V X ve V Y olmak üzere iki tane güç kaynağından oluşmakta. Bu yüzden biz güç kaynağımızdaki hem buradaki gerilim çıkışlarını hem de buradaki gerilim çıkışlarını bu devremizde kullanacağız. Bu devremizde yapacağımız diğer bir işlem de arkadaşlar gerilim ölçümü. Düğüm gerilimleri deneyimiz olduğu için bizim bu beş nokta birdeki devremizdeki düğüm noktalarındaki gerilimleri ölçeceğiz. Ölçerken hangi düğümleri kullanacağız? Şurada R bir, R iki ve R üçün birleşim noktasındaki bir numaralı düğüm ile burada toprağın oluşturduğu ikisinin arasındaki gerilimi ölçeceğiz. Aynı zamanda R üç, R dört ve R beşin uçlarının birleştirdiği iki noktalı düğüm ile buradaki toprak olarak kabul edilen referans noktası arasındaki gerilimleri ölçeceğiz. Burada tabii beş tane direnç ve iki tane gerilim kaynağının olması, e, öğrencileri devreye kurarken biraz zorlamakta. Fakat devreyi aşama aşama ilerlersek herhangi bir şekilde bir, e, sıkıntıyla karşılaşmayacağız. Her zaman yaptığımız gibi başlangıçta ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle dirençlerimizi ölçüyoruz. Hem size verilen dirençlerin hangisinin hangisi olduğunu öğrenmek hem de katalog değerleriyle aslında kullandığımız gerçek değerleri arasındaki farkı görmek için dirençlerimizi ölçüyoruz. Öncelikle size verilen bir K olarak gösterilen bu direncimizin bir değerini ölçelim. Katalog değeri bir K'ydı. Bakalım gerçekten de bir K mı? Görmek için yine a-, buradaki multimetremizi açıyoruz. Ne yapıyoruz? Direnç ölçeceğiz. Bizim ohm işaretimizin olduğu noktaya getiriyoruz. yirmi K'ya getirttim ki eğer yirmi K'dan yüksekse bile ölçmeye devam etsin. Direnç ölçerken her zamanki gibi ne yapıyoruz? Paralel bir şekilde problarımızı uç noktalarına bağlıyoruz. Şu şekilde gerçekleştirdik. Evet, bir K katalog değerine sahip bizim direncimizin değeri bir nokta sıfır ikiymiş. Bunu bir K olarak ölçtüğüm için kenara aldım. Şimdi ikinci direncimizi ölçeceğiz. Buradaki ölçüm problarını aynen yerinde bırakıyorum. Sadece dirençleri buradaki noktalara paralel bir şekilde bağlayacağım. R ikimiz iki nokta iki K ohmluk olan direnciymiş katalog değeri. Şimdi bunun direnç değerini ölçelim.
Yine paralel bir şekilde yerleştirdim ölçüm problarının olduğu yere. Evet, değerimiz kaçmış? iki nokta on dört kilo ohmmuş bizim R iki direncimiz. Şöyle sıralı koyayım ki daha sonra devremi kurarken benim de aklımda bulunsun hangisinin hangisi olduğu. Sıralı bir şekilde bir iki üç diye gideriz. Şimdi R üçe geldik. R üçümüzün katalog değeri üç nokta iki kilo ohmmuş. Direncimi aldım arkadaşlar. Yine ölçüm problarının olduğu noktaya bağlıyorum. Paralel bir şekilde. Evet, üç nokta iki K kilo ohm, e, katalog değerine sahip olan gerçekten de üç nokta yirmi üç kilo ohm ölçüm değerinde sahipmiş. R bir, R iki şuraya R üç olacak şekilde bağlıyorum. Şimdi R dörde geldim. dört nokta yedi kilo ohmluk katalog değerine sahip direncimizi yine paralel bir şekilde ölçüm problarına bağlıyorum. Evet, kaç gelmiş bununki? dört nokta iki, dört nokta yedi K olanın ölçüm değeri dört nokta altıymış. R dörtü de sıradan bir aşağıya yerleştirdim. Şimdi beşinci direncimi alıyorum. R beşin katalog değeri beş nokta altı kilo ohmmuş. Gerçekteki ölçüm değerini inceliyorum. Şöyle yine paralel bağladım. Evet, beş nokta elli altı kilo ohmmuş. Bu da R beş olarak sırayla şöyle kenara taşıdım. Artık gerilim ölçmekle bir işim olmadığı için hangisinin R bir, R iki, R üç, R dört ve R beş olduğunu ben belirledim. Sıradan da buraya kolaylık açısından yerleştirdim. Bunu şimdi ölçümü kenara alıyorum. Şimdi bu ölçüm sonuçlarını tablo beş nokta birde seçilen dirençlerin ölçülen değerlerini buraya koyuyorsunuz. Bu deneyimizde fazlasıyla önemli arkadaşlar bizim ölçüm sonuçlarımız. Çünkü deney föyünüzü inceleyecek olursanız deney föyünüzde çeşitli formüller bulunmakta. Biz birazdan yapacağımız düğüm gerilimleri ölçümleri yaptıktan sonra bu deneyin aslında en önemli aşaması hesaplama kısmı. Bunu da size bırakıyoruz. Burada ölçtüğümüz düğüm gerilimlerinin sonuçlarını ve ölçülen değer direnç değerleriyle beraber sizin bu, e, teorik kısımda anlatılan beş nokta üç ve beş nokta dörtteki formülleri uygulayarak sağlamasını yapmanızı istiyoruz. Bu şekilde yapacak olursanız düğüm gerilimleri konusunda güzel bir teorik bilgiye sahip olmuş olursunuz. Şimdi gerilim ölçümü olacağı için şimdiden aklımdayken unutmayayım diye buradaki ohm ayarından gerilim ölçümü ayarına getiriyorum.
Şimdi arkadaşlar devremizi şöyle bir inceleyelim. Ee, burada öğrencilerin zorlandığı noktalardan biri ezberden bir şekilde seri ve paralel olarak dirençleri düşünmeye başlıyorlar ve kurulumu yanlış yapıyorlar. Mesela örnek verecek olursak R bir ve R iki direncini çoğunlukla öğrenciler laboratuvar ortamında yaparken paralel kabul ediyorlar. Fakat önemli bir teorik kısmı atlıyorlar. Bizim paralel bağlantı için ne yapmamız gerekiyordu? R bir ve R ikinin birer uçları birleşiyor ve ikişer diğer ikinci uçları da birleşmesi gerekiyor. Fakat buradaki yapıda birleşemiyor. Neden? R birin buradaki ucu ve R ikinin buradaki ucu arasında ne var arkadaşlar? Bir gerilim kaynağı var. Bu yüzden bizim R bir ve R iki dirençlerimiz birbirine paralel değil. Bu şekilde karmaşık gibi gözüken devreleri yaparken siz adım adım giderek bu R birin yukarıdaki ucunda ne var? R birin aşağıdaki ucunda ne bağlanmış diye aşama aşama giderseniz sizin için bağlantıda daha kolay olacaktır. Şimdi başlayalım. Burada öncelikle R bir direncimiz varmış. R bir direncini ben tanımlamıştım arkadaşlar. Nasıl duruyor arkadaşlar R bir direnci? Dik aşağıya doğru gözüküyor. Ben de tamamıyla devredeki şekli aynen benzetmeye çalışacağım. Bu yüzden R bir direncimi dik bir şekilde bu şekilde yerleştirdim. Daha sonra aynı bir şekilde R iki direncimi koyuyorum. R iki direncimi aldım. Devremi inceledim. R bir ve R ikinin bir ucu birleşiyor. O zaman ben de bu birleşmeyi sağlayayım. R bir ve R ikinin şuradaki uçlarını aynı dikey hizada buradaki deliklere yerleştirdim. Ve daha sonra şöyle aşağıya doğru R ikinin diğer bacağını da yerleştirdim. Buradaki gerilim bağlantılarını en sona geleceğim. Öncelikle dirençlere bağlayacağım. R bir ve R ikinin buradaki birleşim noktalarında arkadaşlar bir de ne var? Birinci düğümde R üç var. R üç direncimi de aldım buradan. Hatta şöyle şunları birer aşağıya alırsam R üç direncimi de öbürlerine zarar vermeden daha rahat bir üst noktaya düğüm olarak bağlayabilirim. Getirttim şurada R bir, R iki ve R üçümü de. R üç direncimize bakacak olursanız arkadaşlar şöyle yatay bir şekilde yerleştirilmiş. Ben de yatay bir şekilde R üç direncimi yerleştirdim. Şimdi R üç bittikten sonra R üçün bu ucunda ne var arkadaşlar? R dört. Bu sefer R dörde geçiyorum. Aldım R dört direncimi. R dört direncimin nereye gidiyor? R üç direnci ile bir bacağı birleşiyor ve aşağıya doğru. Aynı mantık, aşağıya doğru olacak şekilde bir ucunu R üç ile birleştirip bir ucunu da aşağıya gönderdim. Buraya koydum.
R üç ve R dört birleşti. Şimdi R üç ve R dördün birleşim noktasında bir de ne var arkadaşlar? R beş var. R beş direncimi de şöyle kenardan aldım. Şöyle R üç, R dört ve R beşin birer bacakları birleşiyor. R beş direncimiz aynı zamanda yatay bir konumda. Ben de yatay bir konumda olacak şekilde birleştirdim. Ne yaptım? R bir, R iki, R üçün birleştiği bir nolu düğüm. R üç, R dört ve R beşin birleştiği iki nolu düğümü ben burada oluşturdum. Şu an benim bacaklarım boşta. Gördüğünüz gibi R beş boşta, R dört boşta, buradaki R iki boşta ve R bir boşta. Şimdi gerilim kaynaklarını devreye almaya geliyoruz. Şimdi öncelikle V X, V X gerilim kaynağına bakıyoruz. V X'in artısı arkadaşlar nerede? R ikinin şuradaki bacağına gidiyor. Şimdi güç kaynağımıza geldiğimizde demiştim ki iki tane bizim gerilim çıkışımız var. Hatta bir tane de sabit, üç tane bizim gerilim çıkışımız var. Burası sabit beş volt veriyordu. Burayla ilgilenmiyoruz biz. Şu an çünkü gerilimlerimizi değiştireceğiz ileriki aşamalarda. Şuradaki çıkışları V X olarak kabul ettim. Şuradaki çıkışları da V Y olarak kabul ettim. Şimdi gerilim vermeden önce her zaman ne yapıyorduk? C C konumdan C V'ye getiriyorduk. Biraz vererek bunu aktif hale getirdim. Aynı şekilde C C'den C V'ye getiriyorum. V Y olarak kabul ettiğim yeri de biraz akım vererek şu şekilde yerleştiriyoruz. Evet. Bakın bizim bu çıkış kablolarında birbirine değdiği için yine kısa devre oluyor. Bunu siz de dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde bakacak olursanız eğer siz bu eksi ile artı kısmını birbirine değdirirseniz gördüğünüz gibi akım çekmeye başlar ve C C kısmına gelir. Bu yüzden deneylerinizi yaparken kabloların uçlarının birbirine değmediğine dikkat edin. Şimdi bunları ayırdıktan sonra tekrar birbirine değmeyecek şekilde C V'ye geldi. Biraz fazla akım vermiş olabilirim. Bu yüzden tekrar C C'ye aldım. Şöyle biraz C V'ye getirecek kadar akım verdim. Yeterli. Şöyle de sıfırlayalım. Şimdi V X gerilimini arkadaşlar ilk başta kaç volt olması isteniyordu? Deney föyüme şöyle baktığımda uygulamanın bir tablosunda iki volt olmasını istenmiş. V Y olarak kabul ettiğim çıkışımı da üç volt ayarlayacağım. Önce iki volt olarak bunu arttırıyorum. Şöyle yaklaşık iki volt yapsak bizim için fazlasıyla yeterli olacaktır. Tamamdır. Şimdi üç volta geliyorum. Burası V Y idi. V Y'mi de üç volt olarak şöyle getirttim. Tamam. Şimdi V X'i yerleştiriyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? V X'in artısını şu şekilde çıkarttım, artısını aldım elime. R ikinin boştaki ucuna yerleştiriyorum. R ikinin boştaki ucuna yerleştirdim.
Daha sonra V X'in eksisi nereye gidiyor arkadaşlar? Önce bir R bire gidiyor. Aynı zamanda R dörtte, aynı zamanda V Y'nin artısıyla birleşiyor. Şurada alt, altta bir tane bir toprak bağlantısı oluşuyor arkadaşlar. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. V X'in eksisi R bir, R dört ve V Y'nin artısıyla birleşiyor. Bu yüzden burada bir toplu birleşme olduğu için ben board'umda bu bir özelliğini kullanarak bunları tek bir yerde birleştirmeye deneyeceğim. Hatırlayacak olursanız bizim board'umuzda şuradaki düz çiz-, çizgi kısımları vardı. Neydi? Hat kesilmediği sürece tüm bu çizgideki delikler yatay olarak birbiriyle bağlantılıydı. Ben R bir ucumu buraya getirttim. Daha sonra bizim V X olarak kabul ettiğimiz çıkışımızın eksi ucunu da buraya getirttim. Çizginin olduğu deliklere. Ne oldu şu an? R bir ve V X'in eksisi birleşti. Şimdi devam ediyoruz. Ne var arkadaşlar boşta? R dört. R dört bacağım boştaydı. Ne yaptım? Tüm bu çizgi birbiriyle bağlantıdaydı. O yüzden bunu da buraya getirttim. Şöyle buraya yerleştirebilirsek. Şu şekilde giriyor. Evet, tamamdır. Şöyle devremizi bir kontrol edelim. Şunları birbirinden düzgün bir şekilde deliğe giriyor mu? Tamam. Herhangi bir bozma işlemi yapmış mıyız? Yok. Her şey sağlam. Şu an bu artı çizgi olarak gösterilen yerde R birin bir ucunu, V X'in eksisini ve R dördün bo-, boştaki ucunu yerleştirdim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? V Y'nin artı ucu da burada birleşiyor. Benim V Y çıkışım buydu. Artı ucunu aldım. Şuradan artı probunu atlama kablosuyla beraber ne yapıyoruz? Tek bir çizgide birleştiriyoruz. Şurada birleştirmiş olduk. Aynı devrede gözüktüğü gibi R birin bir ucu, V X'in eksisi, R dördün bir ucu, V Y'nin artısı. dört tane bağlantı tek bir hizada birleşti. bir, iki, üç ve dört. dört tanesi tek bir çizgide birleşmiş oldu. Şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Bizim R beş direncimiz boştaydı. Devremiz tamamlaması için hiçbir tane boşta elemanımız kalmayacak. V Y'nin eksisi de R beşin boştaki ucuna gidiyor. V Y'nin eksisini aldım. R beşin boştaki ucuna yerleştirdim. Evet, bu haldeyken arkadaşlar tüm devremizin kurulum işlemini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi ne yapacağız biz? Düğüm gerilimlerini ölçmeye başlıyoruz. Şöyle multimetremizi uyandıralım. Gerilim ayarındaydı. Bunu kontrol etmiştik.
Şimdi bizden ölçüm yapmamızı isteniyor. Burada ölçüm yaparken artı ve eksiler fazlasıyla önemli. Neden önemli arkadaşlar? Bakın burada biz eksi ve artı ile birleştirerek bir toprak noktası, bir referans noktası oluşturmuştuk. Düğüm gerilimlerini de ölçerken bu referans noktasına base alarak ölçüyoruz. Yani bir nolu düğümünü buradaki bir noktası ve bu sıfır noktası arasındaki gerilimini ölçeceğiz. Öncelikle bizim gerilim probumuzdaki kırmızı ölçüm ucunu aldım. Bir nolu düğüme şöyle yerleştirdim. Daha sonra referans ucumuzda nerede olacaktı? Sıfır noktasında. Eksi ucunu da getirttim. Şuradaki dördünün birleştiği noktaya bir de ölçüm ucunu, referans ucunu bağlıyorum. Evet, değer, gerilim değerimiz kaç çıktı arkadaşlar? sıfır nokta kırk dört volt olarak çıktı. Bunu tablo beş nokta iki uygulama bire yerleştiriyorsunuz. Hemen altındaki tabloya bakacak olursanız arkadaşlar, uygulama iki tablosunda da bu gerilimi biz dört ve altı voltlara çıkartarak, yani buradaki iki ve üç voltları dört ve altıya çıkartarak bir daha yapmamız gerekiyor. Hazır buraya bağlamışken voltmetremizi, gerilimlerimizi iki katına çıkartalım. Bunu dört volta çıkartıyoruz. Bunu da altı volta çıkartıyoruz. Şöyle biraz daha arttıralım. Tamamdır. Şimdiki değerimiz kaç oldu arkadaşlar? sıfır nokta seksen altı. Uygulama ikideki tabloya yazıyoruz bu değeri. Tablo üç nokta üç uygulama ikideki tabloya yazdık şimdi. Ne yapıyoruz? Bu bir nolu düğümün hem iki ve üç volttaki hem de dört ve altı noktadaki değeriydi. Şimdi voltmetremi buradan çıkartıyorum. Sadece ölçüm ucunu çıkarttım. Referans ucunu, yani sıfır noktasındaki ucu kesinlikle çıkartmadım. Niye? Çünkü iki nolu düğümü, yani R üç, R dört ve R beşin bir uçlarının birleştiği buradaki düğüm noktasına da yine sıfır noktasına base alarak ölçüm gerçekleştireceğiz. Devreme baktım. R üç, R beş ve R dördün birleştiği nokta burasıydı. Hemen alt noktasına da ölçüm ucumu yerleştirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ölçüm yönlerinin neden önemli olduğu, değerimiz eksi çıktı. Bunu matematiksel işlemi yaparken fazlasıyla kullanacaksınız. Şu an bizim dört ve altı volt varken, yani tablo üç nokta üç uygulama ikideki değerimizde arkadaşlar V iki iki, yani iki nolu düğümümüzün değeri kaç çıktı? Eksi bir nokta on dokuz volt. Bunu tablomuzu yazıyoruz. Daha sonra şimdi iki ve üç volta getirelim. Şu şekilde bu noktayı üç volta düşürüyorum. V Y'mi şöyle biraz arttıralım. Burayı da iki volta getiriyorum.
Şöyle, evet. iki ve üç volt yaptım. Tablo beş nokta iki uygulama birdeki V, V iki gerilimimizin değeri de kaçmış arkadaşlar? Eksi sıfır nokta elli yedi volt. Bunu da tabloma yerleştirdim. Şimdi tablo beş nokta iki uygulama birdeki yere yazdım arkadaşlar. Şimdi sizden yapmanızı istediğim, bunu yaparsanız bu deney konusunda daha fazla ilerlemiş olursunuz. Buradaki ölçüm sonuçlarını teorik bilgilerde verilen matematiksel ifadelerde yerine kayarak ve buradaki ölçüm dirençlerin ölçüm değerini, katalog değerleri değil de ölçüm değerlerini yerine yerleştirerek bunun sağlamasını yapmanız. Bunu yaptığınız takdirde düğüm gerilimlerinin bizim hesaplamalarımızda ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Beşinci deneyimiz bu şekilde sonlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.